Kalas Adam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda abim var. Derinlik başladılar. Diyeceğim gidiyor ta. Çok güzel bir telo. Telo. Güzel bir pas. Alex. Çek.
Ya bir daha
Alex. Vur.
Gol!
Güzel bir ataklar. Çok güzel goller. Herkes sevindi. Diyara. Verdi. Sanchez. Uy, ucucuna, ucucuna.
Oo.
O kadar iyi vurdum ama ucucuna kaçtım. Diktiler. Tam teleler, kıvırcık kamera. Oh, kötü kaptırdık. Evet. Evet. Evet Diyara.
Bu maçı kazanırsak kupa da alıyoruz. Kaybedersek de alıyoruz gerçi. Sezon kupası.
Pergeri abi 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 Atatürk abi Atatürk Kupiç.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
Çok bastım. Ya azıcık daha kenardan vursa gol olurdu. Aşırtma da atabilirdim. Evet, adamlar aldı. Kalas kalas.
Kalas. <laughs>
<laughs> Değil. Kıvırcık. Ben bunun adını adı, adını vereceğim ya. Adını söyleyemem. Evet. Çekti. Bir verdi. Bize bu. Verdi.
Ve gol!
Gol Kıvırcık. Kattı. Kıvırcık attı.
Çok güzeldi.
Adam her yerden geliyor. Bir şey de diye diyemiş.
Evet, çok güzel pas yaptı.
Her taraftan geliyor.
Bak. Hop bir daha.
Verdi.
Ve gol.
Öbür adama gidecekti, adam aldı. Evet, Alex. Başkaya gitmedi. Pergeri gitti. Pelma. Duri. Ivo. Kıvırcık. Çok iyi pas. Pergeri kaptırdı.
Kalas.
Kalas. Gene Kalas geldi. Kıvırcık verdi. Boş ol.
Uy, çok güzel pas yaptık.
Telo çok güzel pas. Telo'muzun ortası.
Vurdu. Bu, ya bu nasıl bir şey ya?
Adam çok değişik kurtardı. Evet.
He.
Bak. Çangare. Mat Robert.
Uy.
Çangare. Çangare.
Vur.
Çangare.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Anlamıyorum. Adam topu geliyor uçarak çıkarttı. Superman gibi uçuyor.
Offside. He. Evet. Pas attı.
Kaleci bayağı güzel çıkarttı ve
Neyse maçı... Aa, kupayı da kazandık.
kupa! Evet izliyoruz. Birimlik savaşıyor. Herkes birbiriyle ayrı kanıyor. Ve D L şey alıyor.
Kupayı çok güzel kazandık.
Kupamız çok iyi kazandık. Şu an birinci sıradayız.
kırk beş puanla birinci olduk. En yakın bize on beş puanla, arkada otuz puanla. Bu hiçbir maçı kaybetmemişiz ha.
Thousand years later.
Bu Şampiyonlar Ligi finaliydi galiba.
Alırız. Taç atışı. Evet. Diyara verdi. Verdi. Pelgeri. Güzel bir pas. Alex. Alex orada düşecek ama düşmedi. Olabilir. Verdi.
Haydi bakalım.
Ataktalar. Çok iyi ataktalar. Ama bizim takım alır. Alır.
Ama Monaco çok iyi geliyor, dur. Keita açtırmadı ortaya.
Bizim telefon var.
Keita.
Avanti.
Oh, tamam, offside, offside.
Offside. Kelly.
Dur şurada adam var.
Güzel bir pas. Kamara. Sanchez. Dizenpo.
Kaç Alexis?
Verdi. Alex. Alex. Alex alır. Aldı. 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 Şimdi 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 verdi. Pelgeri. Pelgeri.
Bir de Alexis.
Alex. Oo. Orada boş adam vardı. Andaviş verdi Andaviş. Telo. Telo sen çok hızlıydın. O yakındı sen alırsın. Pelgeri.
Vurdu!
Oo, pas ver dedin.
Korner.
Adam vardı.
Evet.
Vururdu ona direkt.
Neyse. Bak bu gol olacak.
Bir orta.
Bu gol olacak.
Kıvırcık.
Ya hayır ya.
Uçucu adam. Adam çok atıyor. Bunu atamadı.
Evet.
Evet. Güzel bir parça. Alexis Sanchez.
Alexis.
Alex koşuyor. Boş. Pasını verdi. Pelgeri.
Vurdu, gol.
Çok rahat. Defans
Adamı sakal.
boştu. Bakın izleyelim. Çok rahat. Yani defanslar koşuyor. Verdi. Çok rahat bir gol oldu. Evet. Pelgeri. Pelgeri. Uuu, kaleci uç. Yani topu uçuracaktı.
Şimdi ikinci yerden devam edelim. Şöyle verdik bir daha.
Pas bakalım. Telo'ya çok güzel. Telo çok iyi hareket yaptı. Açtı. Ve Arm çok kötü bir
Hadi be.
Diyorum. Az bile söylemişim.
ortaydı. Evet. Dijampo verdi. Alex. Pelgeri. Alex. Pelgeri. Telo. Telo. Açtı.
Vurdu ve gol.
Oo, çok güzel goldü. Mükemmel. Evet.
Verdik, bir daha verdik. Bomboş kalmış.
Bak kaleciye bak. Yapıyor.
<laughs> Tersi uçmuş.
Orada çık. Orada çıkacağım. Gol. Evet. Onlar atakta verdiler. Biz ama düzen puanladım. Taşa çıktı. Şey çıktı. Evet. Metin Gooding Kıvırcık. Ve bir vurdular. Out'a çıktılar.
Kazmalar.
Kalecimiz de bakıyor. Kellini. Gol olacak o. Olacak. Olacak. Pergeri. Pergeri. Geri çekecek. Biliyorum. Biliyorum. Gol olacak o. Gol olacak. Gol olacak. Güzel. Güzel. İçeride neden hiç kimse yok? Ya içeride hiç kimse yok.
Ha.
Çok şaşırdım. Ve kazandık.
Oha, oyun bug'a girdi. <laughs>
<laughs>
Oha.
Kupa.
Şuna bak, oyun bug'a girdi, böyle kaldı.
Bu maçı da aldık iki sıfır.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ve başlık.
Bastık. Kalas Arena kırk üç bin oldu. kırk üç bin kişilik stadyum. Çok iyi.
Evet.
Yukarıdan böyle.
Çok iyi gözüküyor yukarıdan.
Aynen.
One hour later.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.